Gülfem.
Ah, hastanedesin sanıyordum. Daha gitmedin mi?
Ben hastaneden geliyorum zaten. Ya telefonda söylemek istemedim. Ben sana çok teşekkür ederim.
Aa, niye? Otursana, ayakta kaldın.
Yani kızların burada kalmasına izin verdiğin için, onlara iş verdiğin için, kısacası her şey için sana teşekkür ederim.
Bu köşkte haberler ne kadar çabuk yayılıyor. Teşekküre gerek yok canım. Ben sadece yapmam gerekeni yaptım. Ah, Yonca'ya tekrar hastanede çalışabileceğini söyledim. Ama tabii sen nerede uygun görürsen orada çalışsın. Tabii istersen.
Ha tabii. Yani Yonca tekrar benim yanımda çalışabilir. Zaten bu kadar olay oldu. Herhalde o da akıllanmıştır.
Sen nasıl istersen Ömer.
Senin yerine bir başkası olsa bunları yapar mıydı bilmiyorum. Gerçekten harika bir insansın.
Sen de benim için öylesin. Ah, Gülru.
Beni çağırtmışsınız.
Evet. Söz verdiğim gibi babanızla bir görüşme ayarlattım. Hemen gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Gideyim ben.
Ben de gideyim artık.
Neden? Nereye?
Birkaç işim var, onları halledeceğim. Tekrar sağ ol. Gülru.
Lütfen ben konuşamam şu an, birisi görecek.
Gülru. Çiçek söyledi olanları. Ben de Gülfem'e teşekkür etmek için uğramıştım.
Ya öyle oldu. Çok şey yaptı bizim için. Ben ne düşüneceğimi bilmiyorum.
Benim için önemli olan sizin güvende ve iyi olmanız. Bunu ben sağlamak isterdim ama izin vermedin.
Benim gerçekten gitmem lazım. Bizimkilere haber vereceğim daha.
Tamam. Beni merakta bırakma. Haber ver.
Tamam.